Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube videomuza nasıl abone butonu oluşturabiliriz onu göstereceğim. Yani ben çok basit bir şekilde göstereceğim. Bazıları uygulama falan indirtiyor. Biz onlara gerek duymadan çok basit bir şekilde hemen abone ol butonumuzu yapacağız. İlk başta açıklama kısmına vermiş olduğum linke tıklıyoruz. Ardından buradan Create diyoruz. Hemen Türkçe'ye çevirelim hatta. Kreasyonlar diyoruz. Buraya bu açıklama kısmında vermiş olduğum adı yazıyoruz. Ve bu sayfa geliyor arkadaşlar. Buradan aşağı inip abone ol ve like at, ücretsiz kullanım diyor. Buna tıklıyoruz. Clip Maker'ı aç diyoruz. Ve hemen göz atalım. Evet, gördüğünüz üzere geldi. Biz buradan kareye basıyoruz. Buradan şunu yapalım. Name here diyor. Buradan buraya geliyoruz. Text subscribe, yani abone ol yerine geliyoruz. Buraya abone ol yazıyoruz. Gördüğünüz üzere şimdi gelecek. Bir dakika. Evet. Daha deminki arkadaşlar abone ol değil, abone olunduymuş. Bunu değiştirelim. Evet, düzelttik. Bakalım olmuş mu? Evet, abone olundu diyor. Name here diyor. Buraya kanalınızın adını giriyoruz. Burada gördüğünüz üzere text name here diyor. Biz buraya dijital yazalım. Evet arkadaşlar, bunu da çok kolay bir şekilde halletmiş olduk. Hemen ardından önemli yer fotoğrafı, kendi kanalınızın fotoğrafını koymayı göstereceğim. Buraya geliyoruz. Shape Circle olan yere geliyoruz. Belki de anlamı farklı olabilir. Buraya arkadaşlar, buraya Türkçe oluyor mu acaba bakalım. Evet, oluyormuş. Nereye geliyormuşuz? Şekil daire yerine geliyoruz. Ve buraya görünüm diyor gördüğünüz üzere. Buraya görüntü diyoruz. Görüntü dedikten sonra seç diyoruz. Ben kendi kanalımın şeyini koyacağım. Evet, gördüğünüz üzere kanalımın simgesi geldi. Bunları yaptıktan sonra devamı var. Evet, don't forget to like diyor. Evet, orayı da hemen yapalım.
Buraya beğenmeyi altına da unutmayın yazacağız. 3D metin şeklinde. Bu arada klavye mekanik olduğu için sesi geliyor olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Mikrofon olmadığı için ona bir şey yapamıyorum. Devam edelim. Videomuza bakalım olmuş mu? Evet, gördüğünüz üzere olmuş. Hemen ardından yan tarafta indirme sekmesi var. Tıklıyoruz. Videonuzu nasıl indireceksiniz diyor. Buradan seçebilirsiniz. Ben bir şey yapmadan direkt indiriyorum. Arkadaşlar bu arkası yeşil bir şekilde gelecek. Onu nasıl kaldırabileceğimizi göstereceğim size. Yani devamı da önemli. Bu videonun devamı da önemli. Evet, 7 saniye diyor. Videonuzu indirin deyin. Ve videomuz indi. Hemen bakalım olmuş mu? Evet arkadaşlar, çok HD bir şekilde indirmiş. Evet, çok güzel olmuş. Ardından bunu nasıl videonuza uygulayabilirsiniz onu göstereceğim. Ben hemen videomu açayım. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenirseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamı gelecek zaten. Evet. Arkadaşlar ben Filmora 9'u kullanıyorum video editlerken. Zaten bunun videosunu çekmiştim sizlere. Onu da kartlar kısmına koyarım. Evet, ben videomu seçeyim hemen. My video bu değil. Evet, videomu seçtim. Ekle diyorum. Bunu başa getiriyorum. Hatta ortaya getiriyorum. Ardından hemen ardından import diyorum. Ve yapmış olduğum videoyu seçiyorum. Ve gördüğünüz üzere attım buraya. Hemen ardından gördüğünüz üzere hem demek istediğim bu arkası yeşil oluyor.
Yapmanız gereken ise
Videonuz gözükmüyor. Aile diyoruz.
Evet, bunu nasıl videonuza uyarlayabilirsiniz onu göstereceğim. Buradan yan tarafta Add Video Track diyor. Yeni video yeri açıyoruz ve üst tarafa taşıyoruz bunu. Taşıdıktan sonra videoyu birleştiriyoruz. Birleştirdikten sonra videonun ayarlar kısmından Chroma Key diyor. Buna tıklıyoruz ve bu şeye tıklayıp, simgeye tıklayıp videomuza götürüyoruz. Bakalım hemen bir dakika arkadaşlar. Kaldırıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere buradan Chroma Key yazıyor. Bunu tıklıyoruz. Tıklediğimiz anda zaten gördüğünüz üzere videomuz geldi. Tikli ise buradaki tiki kaldırıyoruz. Evet, gördüğünüz üzere arkadaki yeşillik gitti ve düzgün bir hal aldı. Abone ol butonumuz da çıktı çok rahat bir şekilde. Böyle gösterdiğim gibi size çok rahat videolarınıza abone ol butonu ekleyebilirsiniz. Devamında zaten böyle böyle yaparaktan ilerletebilirsiniz videonuzu. Yani çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Bu arada bu Chroma Key'i mutlaka etkinleştirin ve bu transform gibi özellikleri de aktif hale getirin. Yoksa bazen bu tür sıkıntılar çıkabiliyor. Bir de demek istediğim son bir şey var arkadaşlar. Bazı videolarda telif yiyebilirsiniz. Tüm mesela bazıları yazıyor videonuzda paylaşırken bizim adımızı kullanın diye. Kullanmazsanız size telif atabiliyor. Ona dikkat etmenizi söylemek isterim. Yani ücretsiz kullanım yazmayanları indirmeyin. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.